Merhaba arkadaşlar. Şurada yine şekil budaması yaparak büyüttüğümüz bir dalımız var. dokuz yaşında. Şöyle bakarsak çok uzun olmayan bir ana gövde var. Uç kesimi yapmışım. Şuradan ve şuradan gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi dalın ileri gitmesini engellemişim. Ne yapmış bu sefer? Geriden yan dal atmış arkadaşlar. Bakın şu iki yaşında da yeni fındığı var bir tane. Bakın şurada bir yan dal var. Bir tane fındığı var. Yukarı doğru devam edersek iki tane şunda var. Bir tane, iki tane bunda var. Yine gençlerde. Şurada bakın ideal bir yan dal genç. Ve üzerindeki fındıklara bakalım şimdi. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir çotanak var. Ki bu sene burada kozalak akarı da çoktu. Onların şerrine de bir o kadar uğradı. Yine devam ediyoruz şuraya doğru bakın. Burada önemli olan ne? Hepsinin de yan dal fındığı oluşu. Yukarıda bir yan dal yine var, onu çekeyim bakın. İşte şu bizim yetiştirdiğimiz bir yan dal. Üzerindeki ürüne bakın şimdi. Fındık dalı böyle olmalı arkadaşlar. Yine onun yanında bir başka tepe kesimi yaptığımız, bakın ucundan tepe kesimi yapmışım. O birdenbire bitme sebebi o. Ve aşağıdan yukarı şimdi üzerindeki fındıklara bakalım. Bak şurada hepsi yan dal fındığı. Hepsi güçlü, gelişmiş. Tepeye doğru yine aynı şekilde. Burada önemli olan ne? Fındığın dalın tümüne yayılmış olması arkadaşlar. Dalın bütününe aşağıdan yukarı yayılmış olması. Önceden biz sadece uç fındığı alırdık. Buraya doğru yine öyle. Bütün dalları ben hepsini elden geçirdim. Hepsine muhakkak makas değdiği için tepe kesimi, uç budaması, yan budamalar neyse hep onun faydası var. İşte şurada şekil budaması yine tepe kesip sağ tarafa yatırdığımız bir dal var bakın. Şuradan üzerindeki fındık var. Bu boşluğa doğru yatırmışım bu dalı. Normalde yukarı gidiyordu. Kestim, şu boşluğu doldurduk. Hem, hem uzamasını da engelledim. Şurada yine bakın fındıklarımız bu dalda daha fazla. Yine de bunu şuradan tepe kesimi yapmışım. Şuradan bu da yan dalının uzamasını sağlamışım. İşte bakın üzerindeki fındıkları şimdi.
Bizi burada mutlu eden beklentilerimizin çıkması arkadaşlar. Şurada yine öyle bakın. Bizim söylediğimiz, hedeflediğimiz sonucu elde etmek bizi mutlu ediyor. Fındığın çok veya az oluşu başka faktörlere de bağlıdır. Ama fındığın yan dallarda, yan sürgünlerde oluşu sadece budamaya bağlıdır arkadaşlar. Bakın şurada yine öyle. Şurası yine fındık bakımından zengin bir bölüm. Bunlar hepimizin istifade etmesi gereken kayda değer veriler arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Bol bereketli ürünler diliyorum.